Sadık Dostlar Ülkesi. Uzak diyarlarda ormanla gölün birbirine yaslandığı bir köy varmış. Bu köyde akşam olunca gölden yükselen serinlik ağaç yapraklarını şarkıya çağırır, rüzgar dalları titretirken gökyüzünde yıldızlar uyanırmış. Köyün çocuklarından Elif, en yakın dostu Max'le her akşamüstü göl kıyısında yürüyüşe çıkarmış. Max, altın renkli tüyleri güneşte parlayan, gözleri kahve çekirdeği gibi sıcak bir köpekmiş. Elif, Max'in yanına çömelip gözlerine bakarmış. "Sen beni anlıyorsun değil mi?" dermiş. Max kuyruğunu yavaşça sallayıp Elif'in eline burnuyla nazikçe dokunurmuş. Burnundan Elif'in eline ıslak, soğuk bir iz bırakırmış. Elif gülermiş. "Senin burun izini bir kağıda bassak tıpkı bizim parmak izimiz gibi tek ve özel olurmuş, biliyor musun?" Max sanki bunu anlıyormuş gibi başını yana eğermiş. Elif'in kalbi o an bir kuş gibi hafifler, "Max yanımdayken her şey tamam" dermiş. Çünkü Max yanında olduğunda Elif'in içindeki bütün endişeler sessiz bir göl gibi durulurmuş. Bir akşamüstü güneş turuncuya döndüğünde Elif şöyle sormuş. "Max, sen kaç yaşındasın?" Max kuyruğunu hızla sallamış. Elif düşünceli bir ifadeyle, "Öğretmenim demişti, köpeklerin yaşını bazen insan yılı ile kıyaslarız. Genelde bir köpek yılı yaklaşık 7 insan yılı sayılır. Mesela sen 3 yaşındaysan insan dünyasında 21 yaşındasın gibi." Max sanki "Evet büyüğüm ama kalbim hala çocuk" der gibi üst üste iki kez havladı. Hav hav! Elif gülerek devam etti. "Bir de biliyor musun, siz köpeklerin vücut sıcaklığı bizden biraz daha yüksektir. Biz 36-37 derecelerdeyken siz yaklaşık 38-39 derecesiniz. Ve siz terlediğinizde bizim gibi her yerimizden değil, pati tabanlarınızdan terlersiniz." Max patisini kaldırıp Elif'in avucuna bıraktı. Elif minik pati yastıkçıklarının sıcaklığını hissetti. "Bir başka sır daha," dedi Elif fısıldayarak. "Koku ve işitme duyularınız o kadar gelişmiş ki uzakta gizlenmiş bir kurabiyeyi bile bulabilir, fısıltı kadar ince bir sesi bile duyabilirsiniz. Hatta bazen duygularımızı bile anladığınız söylenir." Max, Elif'in yüzüne iyice yaklaşıp derin bir nefes aldı.
Sanki yalnızca kokuyu değil, Elif'in içindeki sevinci, endişeyi, merakı da çekmiş gibiydi. Sonra yumuşacık bir vuf sesi çıkarıp başını Elif'in dizine koydu. Elif'in gözleri doldu. Tamam Max, anladım. Yanındayken güvendeyim. Köyde yalnızca Max yokmuş. Mira, Tombi, Kar, Luna ve Zeytin adında başka köpekler de varmış. Her birinin ayrı birer yeteneği varmış. Mira işitmede çok duyarlıymış. İnce bir yaprak hışırtısını bile seçebilirmiş. Tombi iri ve sakinmiş. Güçlü gövdesiyle çocukları korurmuş. Kar, kar gibi beyaz ama kar kadar sessiz değilmiş. Oyun zamanı geldi mi enerjisi bitmezmiş. Luna geceleri parlayan gözleriyle en karanlık patikayı bile bulurmuş. Zeytin, zeytin çekirdeği gibi küçücük ama zekiymiş. Saklı oyuncakları hep o bulurmuş. Sadık Dostlar Ülkesi yalnız köpeklerin değil, insanların da birbirini anladığı bir yermiş. İnsanlar köpeklere sevgi verirmiş. Köpekler de bu sevgiyi sadakatle geri sunarmış. Bir gün köyün çocukları köpeklerle birlikte saklambaç oynamaya karar vermiş. Güneş alçalmış, gökyüzü turuncu ve mor renklere bürünmüş. Mira kulaklarını dikmiş, en ufak bir hışırtıda saklanan çocuğu bulmuş. Zeytin burnunu yere yaklaştırıp hızla koşmuş. Çimenlerin arasında saklanan küçük tahta oyuncağı buluvermiş. Kar öyle enerjikmiş ki çocuklar yorulup yere oturduğunda bile hala neşeyle koşup zıplıyormuş. Luna gökyüzü kararırken bile parlayan gözleriyle patikaları işaret etmiş. Yol buradan der gibi. Tombi ise oyun boyunca sakin, ağır adımlarıyla çocukların yanında durmuş. Onları gölgeden bile koruyan bir dev gibi. Elif gülerek "Siz sadece dost değil kahramansınız" demiş. Çocukların kahkahaları gölün yüzeyine yayılmış. Dalgalar bile neşeyle titremiş. O akşam köy meydanında ateş yakılmış. Köylüler, çocuklar ve köpekler hep birlikte toplanmış. Max hafifçe havlamış. Mira, Tombi, Kar, Luna ve Zeytin ona eşlik etmiş. Sesler birbirine karışmış, dostluk şarkısı gökyüzüne yükselmiş. Yıldızlar daha parlak yanmış, sanki onların şarkısını dinliyormuş.
Yaşlı dede fısıldamış. Sadakat yalnızca sözlerle değil, sevgiyle atılan her adımda, her bekleyişte, her bakışta gizlidir. Elif Max'in yanına sokulmuş. Sen yanımdayken kalbim hep güvende, demiş. Ertesi gün köy öğretmeni çocuklara küçük bir atölye düzenlemiş. Burun izlerinin parmak izi gibi benzersiz olduğunu göstermiş. Köpeklerin vücut sıcaklıklarının insanlardan biraz daha yüksek olduğunu anlatmış. Pati tabanlarından terlediklerini uygulamalı olarak göstermiş. Onların koku ve işitme duyularının olağanüstü gelişmiş olduğunu örneklerle açıklamış. Çocuklar hep bir ağızdan "Vay canına" demiş. Köpekler ise gururla kuyruk sallamış. Akşam olduğunda Elif Max'in başını okşamış. Bazen insanlar birbirini anlamaz. Ama sen beni hep anlıyorsun. Max bir kez havlamış. Hav, evet. Elif gözlerini gökyüzüne kaldırmış. Sevgi kelimelerden önce kalpte doğar, demiş. Max başını Elif'in dizine koymuş. Elif'in kalbi huzurla dolmuş. O günden sonra Sadık Dostlar Ülkesi yalnızca köpeklerin değil, insanların da birbirini anladığı, sevginin sadakatle birleştiği bir yer olarak anılmış. Her akşam çocuklarla köpekler gökyüzüne birlikte dostluk şarkısı söylemiş. Ve masal şöyle fısıldamış. Köpekler yalnızca koruyucu değil, kalbinin dilini konuşan sadık dostlardır.